İçimizde, kadrolarımızda eğer yanlış değerlendirmeler yapanlar, milletin mesajını yanlış okuyanlar varsa, atalete veya tembelliğe tevessül edenler olursa onlarla hiç tereddüt etmeden yollarımı ayırırız.
Değişimle ilgili mesajlar netti. Güçlenerek yolumuza devam edeceğiz dedi.
Yorulan arkadaşlarımız varsa kardeşlik hukukumuzu koruyarak onları dinlenmeye alacağız. Yeni, heyecanlı, dinamik arkadaşlarımızla kadromuzu güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan AK Parti grup toplantısında konuştu. AK Parti 2002 yılında iktidar oldu. Erdoğan o günden bu yana kurulan AK Parti hükümetleriyle ilgili kötümser senaryolar yazıldığını söyledi.
Bize gazete manşetlerinden ömür biçenler oldu. Hırslarına yenilenler oldu. Onlar şimdi yoklar. Esameleri okunmuyor. Unutulup gittiler. Biz buradayız. Dimdik, sapasağlam ayaktayız.
İsrail Gazze'ye aylardır bomba yağdırıyor. On binlerce masum insan hayatını kaybetti. Bu katliama en sert tepkiyi gösteren ülkelerin başında Türkiye var. Cumhurbaşkanı bir kez daha Filistin halkına destek mesajı verdi. Netanyahu'yu sert cümlelerle hedef aldı.
Netanyahu'yu ve onunla birlikte Gazze'de soykırıma ortak olanları da unutmayın, aynı akıbet bekliyor. Döktükleri her damla kanın hesabını mutlaka verecekler. Biz de soykırımcıların hukuka hesap vermesi için enselerinde olacağız. Ne yaparlarsa yapsınlar. İnsanlık bu katillerin yakasını bırakmayacak. İnsanlık bıraksa dahi biz bu katillerin, bu soykırımcıların, bu gözü dönmüş cinayet şebekesinin peşini bırakmayacağız.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gündeminde yeni anayasa çalışmaları da vardı.
Yeni ve sivil anayasa meselesinde meclis başkanımızın çalışmalarına destek vermemiz önemlidir. Toplumsal temsil kabiliyeti en yüksek meclislerden olan 27. dönemin milletimize, demokrasimize ve gelecek nesillere yapacağı iyiliklerin zirvesinde Türkiye'nin 64 yıllık sivil anayasa hasretini dindirmek olacaktır.
Ve CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in yumuşama değil normali bu dediği siyasetteki yeni dönem. CHP lideri yıllar sonra önce Erdoğan ardından Bahçeli'yi ziyaret etti. Cumhurbaşkanı süreçten memnun.
Tabii siyasette yumuşama iklimini kara kışa çevirmeye çalışanlar olduğunu biliyoruz ve görüyoruz. Siyaseti yüksek gerilim hattına hapsetmek isteyenler her zaman olacaktır. Ama olmasını istemiyoruz. FETÖ'ye diyet borcunu ödemek için asla boş durmuyor.
Grup toplantısı çıkışındaysa gazetecilerin sorularını cevapladı Cumhurbaşkanı. Cumhuriyet Halk Partisi'ne iade-i ziyaretiyle ilgili yakın zamanda dedi.
Herhalde yakın bir zamanda İade ziyaretimi yapacağım.
Kamuda tasarruf tedbirleri açıklandı. Yaklaşık 100 milyar lira tasarruf hedefleniyor. Erdoğan'a da soruldu.
Tasarruf tedbirleriyle ilgili de Cumhurbaşkanı Yardımcım ve Hazine Maliye Bakanım gerekli açıklamaları yaptı.
Dövizden TL'ye dönmesi efendim.
Kamuoyu hepsi bundan nasiplenecek.